Yetimhanede kalan çocuklarımızın durumunu iyileştirmeye çalışıyoruz. Fakat maddi durum...
Efendim bölüyorum ama biraz önce geldi. Adınız acil olarak kodlanmış.
Öyle mi?
Fransızların posta arabasını soymak da büyük cesaret. Hem yetimhaneye hem hastaneye para vermiş.
Bir sürü fakir fukaraya da para veriyormuş.
Doğru, oradan veriyor.
Kim görmüş ki? Benim komşu geçen gece kapının önünden geçti diye yemin ediyor, yemin ediyor. Dolanıp da.
Aziz dediklerini duyuyor mu? Kim ki bu adam acaba?
Fransızlar bütün paralarını almışlar.
Yapanların alnından öpmek lazım.
O kadar hızlı koşuyormuş ki posta arabasına koşarak yetişmiş.
İstiklal Savaşı'nda çarpışmadığı cephe kalmamış.
Öyle diyorlar ben.
Kendi görevlendirmiş. Bir zamanlar paşanın yaverliğini yapmışlar.
Fransızlar Maraş'ta karısını öldürdükten sonra dağlara çıkıp eşkıyalığa başlamış. Bu topraklarda tek bir Fransız kalmayıncaya kadar durmayacağım.
Sen atölyeye geç. Ben bir amcama uğrayacağım.
Tamam.
Bunlar ucuz numaralar Aziz Payidar.
Neymiş o ucuz numara?
Seçimleri kazanmamızı engelleyemeyeceksiniz.
Ne diyorsun Pierre? Ne engellemesi?
Bana ve hükümetime karşı yapılan saldırının arkasında sizinkilerin olduğunu gayet iyi biliyoruz. Aklınızca bizi zor duruma düşürmek istiyorsunuz, öyle mi?
Biz kimseye saldırmayız. Onlar sizin bildiğiniz işler. Ayrıca bir saldırıya uğradıysan zor duruma düşen niye sen oluyorsun? Senin gibi adam pekala bunu koz olarak kullanıp barbar Türkler seçim öncesinde gözümüzü korkutmaya çalışıyorlar diye bütün dünyayı ayağa kaldırabilir. Öyle değil mi?
Geçmiş olsun Pierre. Dün gece bir hırsızlık olayı yaşanmış.
Evet, öyle talihsiz bir olay yaşandı.
Geçmiş olsun Pierre.
Geçmiş olsun Pierre.
Merci.
Hırsızın kim olduğunu bulabildiniz mi?
Daha bulamadık. Fakat şüphelendiğimiz birileri var.
Niye yakalamıyorsunuz öyleyse?
Beyefendi kim?
Aziz Payidar, siz?
Milletler Cemiyeti Seçim Komisyonu Komiser Heyeti üyesi Franz Müller. Arkadaşlarım, diğer üyeler Thomas Sveren ve Henry Northchild. Sizin de seçime katılacak adaylardan biri olduğunuzu duydum. Umarım herkes için adil bir seçim olur.
Sizin bu samimiyetinize bakılacak olursa pek öyle olacağını sanmıyorum.
Buyurun beyler, buyurun.